Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Kozmik takımını topladık ve bu ekiple birlikte Georgopol bölgesine atlıyoruz. Umarım güzel bir maç olur. Videoya geçmeden hemen önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Bakalım takımla birlikte neler yapacağız? Hep birlikte göreceğiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Carmen var yanımda, Vucci var ve Ferhat var biliyorsunuz. Ferhat bildiğiniz gibi arkadaşlar. Dız dız dız.
Hoş bulduk abi.
<laughs> Ne tızı ya? Bana yapıştırdınız abi bana.
Hep dız, ölümüne dız. Başka da bir numarası yok yani, dız.
Sonuna kadar dız. Daha da fazla dız.
Daha fazla dız. Takım arkadaşını satmak desem var. Orada ölüme terk edip gitmek desem var. Ya boş ver Ferhat'cığım, konuşturma beni ya. Arkadaşlar valla takım işi bok iş. Tamam, takımı dağıtıyoruz şu an. Boş ver. Takım makım boş. Ben tek tabanca abi.
<laughs> Vazgeçtin değil mi hemen bir saniye?
Düşündükçe vazgeçtim. Hayır oğlum, biz öyle hemen umudunu kaybedenlerden miyiz? Bak yanımızda iki tane cengaver gibi adam var. Carmen'le Vucci. Adam gibi de adamlar vallahi. Öyle senin gibi kaçacak mı oğlum herkes? Sen bireysel oynuyorsun Ferhat'cığım. Hemen sıkışınca kaç. Ne o rank kasıyorum, ne o rankım düşmesin falan muhabbet. Geldiler.
Geliyoruz. Tek teksin. Helal be.
Adam şu yolu koşarak mı geldi cidden ya? Helal olsun ya. İşte aradığım özgüven, oyuncu profili. Geldiler abi, yakın hangarlar, hangarlar.
Hemen başında abi.
Öldü, o da öldü.
Helal. Pek de ihtiyacın yokmuş bize ya. Ya bu seviyeyi atlatınca ne oluyor mesela abi ya? Ben anlamadım bu çılgın ritimleri. Atlattım ne oluyor yani?
Abi yakınında adam varsa vesaire ya da şey yapacaksan, riskli bir durumdaysan atıyorsun onu, çevrendeki adamları gösteriyor.
Hepsininki farklı galiba değil mi yani?
Özetle yani.
Bütün özellikler.
Burada 556 var. İki tane özellik var anladığım kadarıyla. Bir tanesi etrafındaki adamları radar sistemiyle gösteriyor, sonar sistemiyle. Diğeri de böyle havaya drone gibi bir şey atıyorsun, göz, kamera gibi. O da işte adamın tepesinde dikiliyor galiba. COD Mobile'daki olaylar ya.
Deneyim mi?
COD Mobile'de drone vardı ya.
Ben kamuflaj oldum ben.
Şu an deneme.
Allah Allah Allah. Bak kamuflajım ben şu an. Aha bak.
Seviye atlayınca mı oluyor acaba?
Aa, çevrede düşmanlar var diyor. Ana.
Solda adam var açıkta.
Nerede? Burada evde mi?
Sola kır abi, kır kır kır. Evin arka kıyıda kıyıda. Deniz kenarı. Deniz kıyıdan git. Sağ sağ sağ.
Gördüm.
Aynen şurada.
Dur dur, aldım.
Selamun aleyküm. Silah tutukluk yaptı galiba senin.
Ya ben geçen maç ben One Man Squad oynayacağım dediydim ya. Ben niye tekrar ben Ferhat'la girdim ki ya? Allah Allah. Ferhat, klanda başka adam yok mu? Bir kişi daha.
Yok abi.
Ben bulurum ya. Merak etme. Arkada adam var.
İki kişi. İki kişi.
Bot.
Ferhat nereye gidiyorsun? Buraya. Arkada ha tamam. Burada başka var mı?
Arkada da var.
Tamam, o onu indirmiş.
Bunların lootuna bir
Arkada da var. Ferhat var mıdır? Loot'u iyi midir? Atla atla.
bakalım. M4 var, M4 var.
S tamam.
Yani bir bak abi, M4 falan var bunların lootunda. Aa bak mesela şu evler doludur değil mi? Mesela ben burada dursam ölür müyüz?
İşte ölürsün.
Yok.
Şurada kolu tutan bir tane adam olsun ölürsün abi. Hepimiz takımı temizler yani.
Hiçbir şey olmaz abi, sen bana güven.
Bir de Runic de yok artık.
Bana güveniyor musun sen?
Soruya bak ya. Tabii ki hayır oğlum. Bütün sıkıntı o zaten.
Ha, aşağıda adam gidiyor.
Nerede nerede? Nerede?
Bak aşağıda bak, şurada bak.
İşaret.
Sağdan da biri gidiyor. Hemen aracı atla, sprey at. Aracı atla, sprey at. Bin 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 bin.
Bindim abi, bindim abi, bindim.
Bak bir tane daha kile götürüyorum seni şu an. Burada önümüzde, önümüzde, mermini bitirme. Burada bir tane daha var.
Bitirmedim, bitirmedim.
Freddy içeride.
Duydun mu bak, üst kata çıkmış pusuyor.
Duydum, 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 duydum. Gelin abi benle, benle gelin.
Seninleyiz. Hemen arkandayız.
Atlarsa diye aşağıdayım ben.
Çatı mı lan?
Çatı çatı, dal dal.
Bak girdim. Bak araba geliyor. Sol, sol, sol araba geliyor.
Dalıyorum.
Uçtu. Dal, dal, dal.
Gördüm gördüm.
Sıkıyoruz arkadaşlar hep beraber.
Siz de dal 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 dal. Gitti.
Galiba hepsi öldü. Kasetler masetler ya. Bu ne ya? Bunlar plak şirketi <laughs> çalışanı falan mı acaba?
Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. <laughs>
Şurada dur, şurada dur. Ya da gir. Okey.
Pardon. Aa dolu bak.
Aa aşağıda gerçek adam var.
Evet evet evet. Şurada şurada.
Oğlum bu da mı?
Düştü bir tanesi.
Tamam sal bana, sal bana. Çektim onu, çektim onu.
Tamam. Sendeyiz abi, sendeyiz.
O çünkü şey, onu çalacağız çünkü. Çalacağız onu.
Helal.
Güzel. Hadi gidelim.
Ben birinin ikini bitirdim. Nerede abi?
Aa bana kill geldi bir tane daha. Info var mı?
Abi render'dan çıktı.
Ha şurada.
Tamam gördüm adamı.
Ay, yerde ya, aynen. Çok güzelsin.
Çektim onu.
İşaretlediğim yerde var bir tane. Solundan bir
Tamam abi onu da alacağız.
Yürüdüm ben abi, yürüdüm. O araç bug'da. Aa aşağıdan geliyor.
Aldım onu, aldım onu.
Düşürdüm bir tane, çekiyorum.
Çek, çek, çek.
Çektim onu da çektim. Sağ evlere geçiyorum ben.
Aa nasıl gitmedi lan o?
Bana deniyorlar.
Ya bir dürbünlük şurada bir dürbün olaydı.
Gel abi gel, burada çok güzel loot var. Loot'u alalım çıkalım buradan. Tamam aldım senin altını.
Ya altı üstü bir dürbün ya. <laughs> O kadar şey yapma yani.
Çok... Iy, iğrençti.
Sana da bulur.
İğrençti, iğrençti. Aha adam var tepede. Çok güzel.
Helal helal.
Adam beni yiyordu yalnız.
Altı nerede Ferhat? Sana 8 vereyim.
Var var al. Attım abi. Ben de uçmak istiyorum.
Var.
Çalıştır.
Mosin'i buldunuz mu abi? Bir yerlerde.
Yok abi Mosin.
Yok abi.
Göklerde kartal gibiydi.
1 2 3.
Hadi uçuyoruz.
Woo! Işınla bizi Scotty. Airdrop'a doğru mu?
Airdrop'a, airdrop abi, airdrop'a. Yeniden doğduk abi, hadi bakayım. Bayağı gidiyor ha.
<laughs>
Alana mı gitsek ya?
Zıpladıktan sonra. Hop.
Haritanın sağ üst tarafındaki var ya, bilgi vereyim hemen. O tarafa gidersek rahat rahat çıkarız yani.
AVM var mı?
Onu söyleyeyim.
Groza. Hadi bakayım. Buraya şey attım. Komp. Açılı.
Araç geliyor soldan hemen üstümüze.
Evet durdu, evlerde durdu.
Durdu adam.
Ateşe değdik.
Ben ettim de dızladılar.
<laughs>
Ben 2 S attım saldım.
Groza'ya 6x dürbünümü takarım. Arkama yaslanırım. Alana gidelim hadi.
Aynen. Abi çok sekmiyor mu ya Groza 6 ya 3x'le?
Sekiyor da kankacığım yani tecrübe, azim, irade, soğukkanlılık, hız, bunların hepsini birleştirmek gerekiyor.
Sadece sekmiyor mu diye sormuştum ama gene de sen bilirsin.
Ha biraz sekiyor. Ben soruyu yanlış anladım.
<laughs>
Biraz sekiyor evet. Sisleri hazırlayın abi. Ölüm koşusu başlasın. Soldaki airdrop'tan geçemez miyiz aslında? Geçeriz. Tatlı olur. Aynen. Gel gel gel. Sola gel sola. Burası çok açık. Tarlaya bak. Bir de en fenası da adam çok uzaktan bakıyorsa otlar da render olmuyor.
Bu adam
Hiç yani şansın yok. Şu adam mı lan? Of çok sekiyor ya. Ya çok keyifsiz aslında. Groza'da 6x susturucu falan.
Abi şurada üçü birden yatmış abi. Bakın.
Marked a location.
Nerede nerede? Tamam abi bak şimdi.
Üçü birden yatmış.
Tamam şimdi.
harbiden bize bakıyor. Bunların bizden haberi var abi. Hep birlikte sıkalım mı?
Şu bir.
Adam önüne
Tamam.
çektim birini. Kilini çektim.
Tamam. Tamam onu da çektim. O sonuncu şurada.
Şu ağaçta abi.
Marked a location.
Tamam ben tamam. Sonuncuyu gördük.
Tava atalım abi istersen.
Tava mı atsak?
Atabilir miyiz acaba?
Bir tane kafadan yedi. Bir daha bakarsa öldü.
Sis atalım abi her yere.
Şimdiden Win'i yazın. Win'i yazın. Gerek yok be abi. Ha tavalamak için mi diyorsun?
Tavalamak için aynen aynen. Bana sprey atıyor.
Bir tane yedi tamam. Okey bir tane yedi. Ben onu çıktıkça öyle hamster gibi içeri sokacağım.
Tamam.
Benim şu an müthiş görüş açımda abi.
Ya çok yaklaştık.
İstersen açı değiştir abi.
Render mesafesinden çıktı. Yaklaşmayın yaklaşmayın çok.
Tamam. Kafa karıştıracağım ben.
Beni kapattınız lan.
Cem abi benim yanıma gel abi.
Tavan var mı?
Sağ tarafa açıl. Buradan çok güzel gözüküyor abi.
Ha aşağıya iniyor, aşağıya iniyor.
Ha, zıplıyor.
Bir tane daha yedi. Dur dur ben halledeceğim şimdi. Adamın umudu var ya. Adamın umudu var kardeşim.
Evet arkadaşlar, toplamda 2, 8, 10, 14 daha 24, 2 daha 26 kill aldık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.